Merhaba sevgili arkadaşlar. 4 Ocak Çarşamba İstanbul yarış yorumları için sizlerle birlikteyim. İstanbul'da 7 koşulu yarış heyecanı olacak ve ben gene elimden geldiğince sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz ve şanslı görmüş olduğunuz safkanları ekleyerek altılı kuponunuzu oluşturabilirsiniz. Birinci koşu ile birlikte başlayacak olan 7'li plasenin ilk ayağında şartlı 4'te 3 yaşlı safkan İngilizlerin 1500 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu koşuda 7'li plase oynamayı düşünen arkadaşlarım için Mertcan Çelik'le piste çıkacak olan 4 numaralı Ulbert isimli safkanı önereceğim arkadaşlar. Günün ikinci koşusu altılı ganyanın başlangıç ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te 4 ve yukarı İngilizlerin 1300 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Adem Ceylan'la piste çıkacak olan 1 numaralı The Beautiful Ece isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Vedat Abiş'le piste çıkacak olan 4 numaralı Pele and Dido isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Halis Karataş'ta piste çıkacak olan 6 numaralı Rosso isimli safkan gerçekleştirebilir. Günün üçüncü koşusu altılı ganyanın ikinci ayağına geldiğimizde ise Maiden 4 yaşlı safkan Arapların 1300 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Kaya ile piste çıkacak olan 9 numaralı Yiğit Kral isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan 5 numaralı Kuzgun Efe isimli safkan olacak. Bu koşunun sürprizini ise Adem Aslan'la piste çıkacak olan 4 numaralı Kılıç Mehmet ve Çağlar Taşlıca piste çıkacak olan 10 numaralı Muhbir isimli safkanlar gerçekleştirebilir. Günün dördüncü koşusu altılı ganyan üçüncü ayağına geldiğimizde ise handikap 16'da 4 ve yukarı Arapların 1500 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Berkan Gökçe ile piste çıkacak olan 1 numaralı Sadekar isimli safkanı vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Gökhan Kocakaya ile piste çıkacak olan 3 numaralı Gürboğa isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Görkem Özçelik'le piste çıkacak olan 7 numaralı Şeyh Levent isimli safkan gerçekleştirebilir.
Günün 5. koşusu altılı ganyanın 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 6'da 4 ve yukarı İngilizlerin 2100 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Vedat Abiş'te piste çıkacak olan 6 numaralı Dem Time isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Özcan Yıldırım'la piste çıkacak olan 3 numaralı Koca Seyit isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Halis Karataş'ta piste çıkacak olan 5 numaralı Anadolu Şahin ismi safkan gerçekleştirebilir. Günün 6. koşusu altılı ganyanın 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 14'te 3 yaşlı İngilizlerin 1200 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta siz yarış sever arkadaşlarıma Ali Yıldız'la piste çıkacak olan 1 numaralı Oğuz Hagen isimli safkanı günün banko tercihi olarak öneriyorum arkadaşlar. Günün 7. koşusu altılı ganyanın son ayağına geldiğimizde ise şartlı 3'te 4 ve yukarı Arapların 2000 metre sentetik kum pistte birincilik mücadelesini izleyeceğiz. Bu yarışta ilk şansı Mehmet Kaya ile piste çıkacak olan 8 numaralı Muzo Baba isimli safkana vereceğim. Rakibhanesinde ise öncelikli safkanım Tolga Yıldız'la piste çıkacak olan 10 numaralı Dündarzade isimli safkan olacak. Bu yarışın sürprizini ise Berkant Gökçe ile piste çıkacak olan 6 numaralı Gubaz isimli safkan gerçekleştirebilir. Benim İstanbul yorumlarım bu şekilde arkadaşlar. Videonun sonunda beğeni atmayı ve kanala destek için abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şans hep sizinle olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.